Bize anlatılan insanlık tarihi sandığımız kadar doğru olmayabilir. Yüzyıllardır bize tarımın ortaya çıkmasından önce antik toplumların ilkel olduğu, dinin, sanatın ve karmaşık mimarinin ise çok daha sonra ortaya çıktığı öğretildi. Ancak Türkiye'de Göbeklitepe'nin keşfi bu geleneksel anlatıları sarstı. Yaklaşık 12.000 yıl öncesine ait bu arkeolojik alan, klasik tarih anlayışına göre böyle bir başarıya ulaşamayacak bir toplumun inşa ettiği anıtsal tapınakları ortaya çıkardı. Daha da ilgi çekici olanı ise tapınağın kendisinden daha derin ve karanlık sırlar barındırdığı düşünülen Akbaba Taşı'dır. Bu videoda Göbeklitepe'nin insanlık geçmişi hakkında bildiğimiz her şeyi nasıl sorguladığını inceleyeceğiz. Akbaba Taşı'nı küresel çapta büyük bir felakete bağlayan teorileri inceleyeceğiz. Kazıların neden aniden durdurulduğunu araştıracağız ve bazı gerçeklerin kasıtlı olarak gizlendiğine inanmak için bir sebep olup olmadığını sorgulayacağız. Tarihi yeniden düşünmeye hazırsanız başlayalım. Göbeklitepe, tarihi yeniden yazan tapınak tarih kitapları onlarca yıl boyunca insanlığın karmaşık toplumlara ancak MÖ 10.000 civarında gerçekleşen tarım devriminden sonra ulaştığını öğretiyordu. Göbeklitepe bu fikri yerle bir etti. Türkiye'nin güneydoğusundaki Şanlıurfa bölgesinde 1995 yılında keşfedilen bu arkeolojik alanda M.Ö. 9600 civarında inşa edilmiş megalitik tapınaklardan oluşan bir kompleks ortaya çıkarıldı. Bazılarının ağırlığı 50 tonu aşan T biçimindeki sütunları, karmaşık hayvan oymalarıyla süslenmiş olup, ileri düzeyde bir planlamanın, kolektif çalışmanın ve sanatsal ifadenin göstergesidir. En şaşırtıcı olanı ise Göbeklitepe'nin henüz tarım ve çanak çömlek yapımına hakim olmayan bir toplum tarafından inşa edilmiş olması. Bu durum, yalnızca yerleşik toplumların anıt inşa edebileceği düşüncesini çürütüyor. Bu da önemli bir soruyu gündeme getiriyor. Ya maneviyat ve sosyal örgütlenme tarımın bir sonucu değil de tarımın benimsenmesini sağlayan etkenlerse, bu keşif yalnızca medeniyetin başlangıcını yeniden tanımlamakla kalmıyor, aynı zamanda dini sonradan icat edilmiş bir şey olarak tanımlayan seküler teorileri de sorgulatıyor. Göbeklitepe ise kutsal arayışının ve büyük kolektif başarılara ulaşma kapasitesinin her zaman insan doğasının bir parçası olduğunu öne sürüyor.
Akbaba Taşı ve felaket olayı, Göbeklitepe'nin pek çok gizemi arasında Akbaba Taşı olarak adlandırılan taş kadar ilgi çekici olanı yoktur. Araştırmacılar bu oyulmuş sütunda basit ritüel imgelerinden çok daha fazlasını temsil edebileceğini söyledikleri benzersiz bir sembol seti yer alıyor. Bazı bilim insanları bu gravürlerin bir dönemin sonunu işaret eden felaketli bir olayın astronomik kaydı olduğunu ileri sürüyorlar. 2017 yılında araştırmacılar Martin Sweatman ve Dimitrios Tsikritsis, Akbaba Taşı'ndaki sembollerin belirli takım yıldızlarına karşılık geldiğini öne süren tartışmalı bir analiz yayınladılar. Bu desenleri antik gökyüzünün bilgisayar modelleriyle çapraz referanslayarak MÖK'de 1950 yılına tarihlenen bir hizalanma tespit ettiler. O dönemde kitlesel yok oluşlar, deniz seviyesinin hızla yükselmesi ve muhtemelen kuyruklu yıldız çarpmaları yaşandı. Bu olaylar, seller ve kozmik yıkımlar hakkındaki evrensel mitlere ilham vermiş olabilir. Taşın tabanındaki kesik insan figürü, o dönemdeki medeniyetlerin yaşadığı çöküşün sembolik bir temsili olarak yorumlanmıştır. Eğer bu teori doğruysa, Göbeklitepe sadece bir tapınak değil, aynı zamanda bir uyarı anıtı, insanlık geçmişine ve kozmosla ilişkisine dair anlayışımızı yeniden tanımlayan bir felaketin taştan kaydı olacaktır. Mitler ve dinlerle bağlantılar, Göbeklitepe ve Akbaba Taşı'ndaki buluntular yalnızca medeniyetin geleneksel kronolojisini sorgulamakla kalmıyor, aynı zamanda çeşitli dini geleneklerde mevcut olan kadim anlatılarla da derinden örtüşüyor. M. 1900'lü yıllarda yaşanan Genç Dryas dönemi, iklimsel felaketler ve küresel sellerle yalnızca İncil ve Kur'an'da değil, Sümer, Hindu ve yerel mitlerde de yer alan büyük tufan gibi öykülerle çarpıcı benzerlikler göstermektedir. İslami bağlamda bu keşfin ayrı bir önemi daha var. Kur'an-ı Kerim'de insanoğlunun başlangıçtan itibaren bilgiyle donatıldığı, Adem'e her şeyin isminin verildiği anlatılmaktadır. Bakara Suresi 2-31-33. Göbeklitepe, tarım öncesi toplumların karmaşık sembolik ve mimari sistemlere sahip olduğunu göstererek insanların özünde hiçbir zaman ilkel olmadığı fikrini doğruluyor. Böylece dini geç bir kültürel gelişme olarak gören seküler evrimci görüşe aykırı davranıyor.
Dahası, Akbaba Taşı'nın olası bir kozmik olayı tasviri, eski kavimlerin, örneğin Kur'an'daki Ad ve Semud kavimleri yıkımı gibi felaket getiren ilahi müdahalelerle ilgili İslam ve Yahudi Hristiyan geleneklerini yansıtmaktadır. Bu bağlantılar, Göbeklitepe'nin gerçek tarihsel olaylarla onları sembolik biçimde koruyan kutsal anlatılar arasında maddi bir bağ olabileceğini düşündürmektedir. Arkeoloji ve manevi geleneklerin bu şekilde bir araya gelmesi temel soruları gündeme getiriyor. Göbekli Tepe'yi inşa edenler, efsanevi boyutlarda bir felakete tanıklık edip bundan sağ mı çıktılar? Ve daha da önemlisi, bu bilgiyi gizemli mimarileriyle gelecek nesillere aktarmaya mı çalışıyorlardı? Alternatif teoriler ve olası örtbaslar Göbekli Tepe'nin devrim niteliğindeki potansiyeline rağmen bugüne kadar alanın yalnızca %5'i kazılmış durumda. 2014 yılında araştırmalar aniden durduruldu ve alan kısmen betonla kaplandı. Resmen yapısal koruma olarak gerekçelendirilen bu önlem, bağımsız araştırmacılar arasında güvensizliğe yol açtı. Soruşturmaların aniden durdurulması, olası gizli motivasyonlara ilişkin spekülasyonları körüklüyor. Bazı teorisyenler keşfin yerleşik anlatıları tehdit ettiğini öne sürüyor. Göbeklitepe, Sümer öncesi karmaşık toplumların varlığını kanıtlıyorsa, ilkellikten medeniyete uzanan insan ilerlemesinin tüm doğrusal modelinin gözden geçirilmesi gerekecektir. Bunun sadece akademik değil, aynı zamanda ideolojik sonuçları da olacak, belli entelektüel çevrelerde egemen olan materyalist tarih görüşlerinin altını oyacaktır. Daha tartışmalı bağlantıları işaret edenler de var. Melez yaratıkların hayvan özelliklerine sahip insanlar, heykelleri ve kabartmaların astronomik açıdan gelişmişliği, bazı kişileri kayıp medeniyetlerden varsayımsal kozmik müdahalecilere kadar uzanan dış etkiler konusunda spekülasyon yapmaya yöneltti. Her ne kadar somut kanıtlara sahip olmasalar da, sitenin gerçek amacına ilişkin resmi sessizliğin varlığı bu teorilerin daha fazla destek bulmasına yol açıyor. Soru şu: Göbekli Tepe'nin kalan %95'ini keşfetmek için neden küresel bir çaba yok? Bu sadece bir kaynak sorunu mu, yoksa insanlık geçmişinin belirli sayfalarının kasıtlı olarak kapalı tutulması yönünde bir çıkar mı var? Eyleme çağrı Göbeklitepe, arkeolojik bir keşiften çok daha fazlasını temsil ediyor. Bu, geleneksel tarihin temellerine doğrudan bir meydan okumadır.
Neolitik öncesi bir toplum tarafından inşa edilen megalitik yapıları, insanlığın basitlikten karmaşıklığa doğru doğrusal bir evrim geçirdiği mitini yıkıyor. Kozmik felaketlere dair olası kayıtları barındıran Akbaba Taşı, atalarımızın yalnızca travmatik küresel olaylara tanıklık etmediğini, aynı zamanda bunları şaşırtıcı bir doğrulukla belgelediğini de öne sürüyor. Bunun etkileri çok derin. Eğer ileri medeniyetlerin bizim düşündüğümüzden daha önce var olmuş olabileceğini kabul edersek, kökenlerimiz hakkındaki tüm anlatının yeniden yazılması gerekir. Bunlara maneviyat ile toplumsal gelişme arasındaki ilişkiden artık mit olarak kabul edilen kadim bilginin uzun zamandır unutulmuş bilimsel gerçekleri barındırıyor olma olasılığına kadar her şey dahildir. Ancak gizemler devam ediyor. Kazılar neden durduruldu? Peki bu bozulmamış %95'in altında başka neler saklı? Yetkililer yeni soruşturmalara öncelik verene kadar kamuoyunun cevap talep etmesi gerekecek. Eğer bu içerik sizin için ilgi çekici ise lütfen bu gizli gerçekleri aramamıza destek olun. Beğenilerinizi bırakın, teorilerinizi yorumlayın ve videoyu paylaşın. Yakında Tarsus'tan gizlendiği iddia edilen belgeler de dahil olmak üzere yeni ifşaatlarla karşınızda olacağız. Tarih kapalı bir anlatı değildir, önümüze seriliyor ve hepimiz bu yeniden inşaya katılabiliriz.